Manisa Milletvekili Sayın Hasan Ören. on dakikanız var. yirmi üçte bitecek. Evet, buyurunuz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, nükleer santraller üzerinde söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, gerçekten nükleer santrallerle ilgili konu çok önemli ki siz gündem değişikliği yapıp nükleer santrallerle ilgili konuyu öne aldınız. Her ne kadar hiçbir milletvekilinin bu konuda daha önceden bilgisi olmasa da önem arz ettiğinden dolayı böyle bir işlem yaptınız. Ama sevgili Aytuğ Hocam'ın söylediği gibi bu konu bu kadar önemliyse Sayın Orman Bakanı'nın ne işi var? Konu çok önemliyse Enerji Bakanı burada olmalı. Enerji Komisyonu üyesi olarak belki bizim de bir katkımız olabilir. Ama ne yazık ki böyle bir uygulamayı yapmıyorsunuz. Yasamayı ciddiye almıyorsunuz. Yasamayı sadece bir noter olarak görüyorsunuz. Sadece noterin yaptığı gibi tasdik mekanizması olarak düşünüyorsunuz. Ve onun için bu koltuklar boş. Ben biliyorum sizin de içinize sinmiyor bu. Yukarıdan birileri birileri söylüyor. Yukarıdan birileri söylüyor, birileri emir veriyor. Biraz evvel görüldüğü gibi Meclis Başkanımızın sürçülisan edişiyle madde üzerinde daha konuşmalar gerçekleşmeden ikinci maddeyi oy deyince parmakların hepsi havaya kalkıyor. Yapmayın arkadaşlar, gözünüzü seveyim. Burası halkın iradesinin teşekkül ettiği yer. Buraya bizi milletvekilleri görev yapsınlar diye göndermişler. Şimdi biz Sayın Bakanımıza soralım branşıyla ilgili. Sayın Bakanım, bir yıl önce Manisa'ya geldiniz. Bakan olarak A K P'nin kongresine katıldınız. Orada güzel açıklamalar yaptınız. Kütahya'dan başlayıp Melemen'de son bulan dört yüz üç kilometrelik koruma altına alınmış Gediz Havzası ile ilgili benim bakanlığımda bir yıl sonunda iki bin on ikinin sonunda Gediz Nehri'nde balık yakalamaya başlayacağız dediniz. Doğru mudur? Doğrudur. Kayıtlarda var, kayıtlar burada. Peki aradan bir yıl geçti. Büyükşehir Belediye Başkanı Kütahya'dan başlayıp Melemen'de denize dökülen pislikleri trilyonlarca para harcayarak her yıl sizin yüzünüzden temizlemek zorunda kalıyor. Ondan sonra Büyükşehir Belediye Başkanı'na, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'na yüzlerce müfettiş gönderiyorsunuz. Uşak'ta organize sanayide, Uşak organize sanayide arıtma yok.
A K P'li belediye başkanlarının bulunduğu yerde arıtma yok. Hatta Turgutlu Belediye Başkanı sizinle çok iyi sevişir, biraz sonra anlatacağım. Turgutlu Belediye Başkanı diyor ki, ben aptal mıyım? İki tane yol yapmak var iken arıtma yapacağım. Arıtma neymişi? Ben arıtma yapmam diyor. Dibinde on bin nüfuslu Ahmetli beldesi var. Ahmetli Salli devam ediyor. Ha bak nasıl hemen geliyorsunuz, hoş geldiniz. Salli'nin ihalesi bitti, devam ediyor şu an. Turgutlu'yu ne zaman yapacaksınız? Şimdi Ahmetli Belediyesi bundan önce Cumhuriyet Halk Partili belediyeydi. on bin nüfuslu. Arıtma tesisini yaptı, çalıştırmaya başladı. Seçim bu. Sandık kazanılır, kaybedilir. Sandıktan A K P'li belediye başkanı geldi. Şimdi A K P'li belediye başkanı, C H P'li belediye başkanının yaptığı arıtmayı çalıştırmıyor. Enerji fazla gidiyormuş. Basmıyor aklı. Aklı basmıyor. Peki ne zaman biz Gediz'de balık tutacağız? Siz Gediz'de balık tutmayla ilgili vaadinizi, siz Gediz'de balık tutmayla ilgili vaadinizi ne zaman gerçekleştireceksiniz?
Şimdi Sayın Bakan ve Sayın Milletvekilim birbirinizle konuşmayınız.
Biraz sonra cevap verirsiniz.
Genel kurula hitap ediniz.
Bakın yine zıplıyorsunuz, yine atlıyorsunuz, yapmayın. Hatibi bir dinleyin. Yanlışımız varsa siz devam edin. Gelin buraya söyleyin. Değerli arkadaşlarım, bütün Gediz Nehri şu an koruma altına alınmış Ramsar Sözleşmesi ile tarımsal alanda dünyanın yedi harikası olarak gösterilen bir bölge. Bölgenin içine edilmiş. Bakan geldiğinden bu yana her şey daha kötüye gitmeye başlamış. Hatta bir şey daha sorayım.
Siz sormayın.
Siz, siz, siz sormadan nasıl cevap alacağım?
Genel kurula, genel kurula. Hayır, genel kurula, genel kurula.
Sormadan nasıl cevap alacağım? E size, size döndüğümde zıplıyorsunuz siz. Başlıyorsunuz bağırmaya. Tahammül sınırlarınız aşılmış. Onun hakkını kullanıyorsunuz. <laughs> Peki Çaldağ ile ilgili, Çaldağ'ında bu kürsüye gelip de siz demediniz mi? Çaldağ dediğiniz yer neresidir? Çaldağ Turgutlu Çaldağ Nikel Madeni. Yani Çaldağ'ında yabancıların ve yerlilerin aradığı nikel madeninde on sekiz milyon ton sülfürik asit kullanılacak. Yani Ramsar Sözleşmesi ile koruma altına alınmış dünyanın yedi harikasından biri en verimli havzanın göbeğinde, kalbinde Çaldağ'ında nikel madeni kurduracaksınız. Peki siz bu kürsüden demediniz mi ben altına imza atmadım diye, kayıtlarda var. Peki sizden önceki Orman Bakanı da dedi ki benim bileğimi bükemediler. Ben Çaldağ'ında insan sağlığına zararlı olmadığını görseydim, çevreye zararının olmadığını bilseydim o ruhsatın altına imza atardım. Aranızda başka bakan yok.
Neydi adı? Osman Pepe. Peki Osman Pepe bu imzayı atmadı. Siz de geldiniz, kayıtlarda var bu kürsüden. Kağıdı gösterdiniz, ben de atmadım bu imzayı dediniz. Yoksa belediye başkanınızın söylediği gibi İngilizler mi attı bu imzayı? Hani bir belediye başkanınız var ya, Turgutlu belediye başkanınız. Videolarda da var. Sayın Bakan beni çağırdı. Serhat Orhan sıkıştık. İngiliz hükümeti bize baskı yapıyor. Biz bu baskıya dayanamayacağız. Çaldağı'ndaki ruhsatı vermek zorunda kalacağız. Beyanatını söyleyen A K P'li belediye başkanına dört defa soru önergesi vermeme rağmen dava mı açtınız? Belediye başkanı ısrar ediyor orada. Ben yalan söylemem diyor. Bakan bunu çağırdı bana odasında söyledi. Gerçekten buradaki Çaldağ ile ilgili ruhsatı imzalamak için siz İngilizlerin zoruyla mı imza attınız? Peki arkadaşlar, birisi A K P'nin belediye başkanı, birisi A K P'nin bakanı. İkisinden biri yanlış söylüyor. Yalan kelimesini kullanmayayım. E peki hangisine inanacağız? Eğer belediye başkanı yanlış söylüyorsa bakan hukuksal haklarını arasın. Defalarca kendisine yazmama rağmen e biz kendisiyle telefonda görüştük. O öyle bir şey dememiş. E kayıtlar ortada. E kayıtlar ortada olmasına rağmen nasıl bir iştir bu? Ama artık zivanadan çıkmışsınız. Biraz evvel diyorsunuz ki İSKİ İSKİ. Yapmayın arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan üç yılında olan olayı anlatırken ben cümlenin içerisine hangi kelimeyi koyayım ki incinmeyin? Yüzsüz desem olmaz. Veya başka bir şey kullansam olmaz. Ama bu kadar pişkinlik olmaz. Yani on yedi Ekim, on yedi Aralık ortadayken on yedi Aralık'taki bu kadar maskaralık basına yansımışken, hiç sevmediğimiz, hiç istemediğimiz bakanların çocukları içerideyken, para kasalarının meşhur olduğu, artık bürokratların bir ayakkabıcı dükkanına gidip de ayakkabı alırken aman evladım çıkar kutusundan yanlış anlaşılır dediği bir mantığa geldiğimiz dönemde siz hala doksan üçte kalmışsınız. doksan üçte kalmışsınız. Anlıyorum, biliyorum bu konu üzerinde sıkıntınız fazla ama olacak. Bundan kaçış yok. Bundan kaçmanız mümkün değil. Biz bunu size unutturmayacağız. Size unutturmadığımız gibi Türkiye'de yaşayan emekliye, işçiye, memura ve Türkiye'de tarımla uğraşan bütün yurttaşlarımızın alın terini ve emeğini çaldırmayacağız. Çaldırmayacağız. Böyle buraya gelip de hamasi nutuklarla bir şeyleri anlatmak değil, cevap vereceksiniz. Çaldağı'nda gerçekten siz baskı altında kaldınız mı? Kalmadıysanız, bununla ilgili imzayı attıysanız bu kürsüde neden atmadım dediniz? Gediz Nehri ile ilgili verdiğiniz sözler niye yerine gelmiyor? Hala daha A K P'li belediye başkanlarının Arıtmayla ilgili lüks gördüğü olayları siz nasıl görüyorsunuz? Yazık değil midir? İzmir Belediye Başkanı'na bu kadar müfettiş göndereceğinize dört yüz üç kilometrelik Kütahya, Afyon ve Melemen'de biten, Manisa'dan geçen Gediz Nehri'ndeki bu kirlilikle ilgili tedbirleri alsanız daha iyi değil midir? İzmir Belediye Başkanı'nın harcadığı milyonlar İzmirli yurttaşımızın sırtından çıkmıyor mu? Tıpkı Türkiye'deki bu yapılan yolsuzluklarla ilgili, bu yolsuzluk iddialarıyla ilgili yapılanlar gibi. Susmayacağız arkadaşlar. Bu kürsüden dile getireceğiz. Bu kürsünün dili var. Bu kürsünün dili de halkın dili. O ayakkabı kutuları, o ayakkabı kutuları, o para kasaları, bunun hesabını soracağız. Bunu yirmi yıl idare ettiniz. İSKİ.
Teşekkür ederim.